Sevgili dostlar. Kahramanmaraş'a geçeceğiz. Arkadaşımız İsmail Çanak Kahramanmaraş'ta bize sesleniyor. Teoman Bey'i uğurluyoruz. Evet İsmail, söz sizde. Neler anlatacaksın bize Kahramanmaraş'tan?
Kahramanmaraş dedik, yıllardır gastronomisiyle, o lezzetli, birbirinden lezzetli yemekleriyle gördük, dondurmasıyla gördük. Ama bu gerçekten kıymetli başkanım, kahvaltı sofraları başkanım, bizleri izleyen izleyicilerimiz şiirle, edebiyatla görüyor şu an. Kahramanmaraş'ın kıymetli belediye başkanı Hayrettin Güngör yanımızda. Efendim hayırlı sabahlar öncelikle.
Çok teşekkür ediyorum. Buradan şiir ve edebiyatın başkenti Kahramanşehir'den herkese günaydın, merhaba diyoruz.
Dedik yıllarca hani böyle farklı bir yönünü de göstermiş oldunuz. Öncelikle tebrik ederiz kıymetli başkanım. Çünkü şiir denince, edebiyat denince Kahramanmaraş'tan çıktığı çok belli olmayan şairleri ve yazarları da tanıdık bu vesileyle efendim. Ne diyorsunuz bu konuda?
Şimdi Kahramanmaraş aslında şiir ve edebiyatın başkenti. Bu topraklar çok değerli şairler ve yazarlar yetiştirmiş. Karacaoğlan'dan başlayarak Yedi Güzel Adamın şehri aynı zamanda. Burada Necip Fazıl Kısakürek Üstadımız, Nuri Pakdil, Cahit Zarifoğlu, Abdurrahim Karakoç, Aşık Mahsuni, Rasim Özden Ören gibi çok değerli şair ve yazarlarımız var.
Şimdi başkanım siz saydıkça ekranı başındaki izleyicilerimiz diyor ki Allah Allah, o da mı? O da mı oralıymış, o da mı Kahramanmaraşlıymış? Çok bilinmiyordu. Sizin bu 3 yıldır herhalde devam ediyor Sayın Başkan.
Aslında biliniyor idi. Yani bu çok değerli, bu topraklardan yetişmiş şair ve yazarlarımız belki bu kapsamda bir etkinlik yapılmıyor idi. Biz 3 yıl önce çünkü sözümüz var dedik. Neden? Çünkü Kahramanmaraş'ın söyleyecek sözü var. Çünkü sözümüz var dedik, yola çıktık. 3 yıl önce ilk uluslararası şiir ve edebiyat haftamızı başlattık. Bu yıl üçüncüsünü yapıyoruz. Amacımız bu değerimizi, var olan bu değerimizi hem ulusal hem de uluslararası arenada şehrimizi ve ülkemizi tanıtmak için bu etkinliği yapıyoruz.
Nasıl Sayın Başkanım size dönüşler bu konuyla ilgili, vatandaş ne düşünüyor ya da aldığınız izlenim nasıl bu yönde? Vatandaş ne diyor bu konuda?
Gerçekten çok olumlu tepki aldık. Çünkü zaten dediğim gibi var olan bir değerimiz. Şiir ve edebiyatın başkenti. Tabii ki birçok alanda da Kahramanmaraş'ımız öncü şehir. Belki dondurmayı bir çırpıda insanlar söylese de biz dondurmayı da şiir gibi yapıyoruz.
Öyle mi?
Tabii bütün...
<laughs> Bu çok güzeldi.
<laughs> Evet. Şimdi 3 yıl önce başladığımız bu yolculukta hem ulusal düzeyden hem uluslararası düzeyden hem şehrimizden çok olumlu tepki aldık. Çünkü bizim amacımız şu, Kahramanmaraş'ın bu değerini uluslararası arenaya çıkarmak, UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na dahil olmak Ayrıca dünyanın en prestijli şiir ve edebiyat ödüllerinin verildiği şehir olarak da Kahramanmaraş'ı inşallah tescillemek istiyoruz.
Gerçekten önemli yazarlar, şairler dediniz. Kahramanmaraş'ın insanı da çok hem misafirperverliğiyle hem Türkçe'ye hakimiyetiyle bizi oldukça böyle derinden etkiledi başkanım. Az önce de sohbet esnasında oldukça esprili bazı <laughs> hikayelere de denk geldik. Başkanım, şunu da merak ediyorum. Şimdi evet, dondurmayla aslında biz de şiiri de dondurma gibi, dondurmayı da şiir gibi yapıyoruz dediniz ama biraz bunu açalım. Gerçekten çok önemli şahsiyetler çıkmış. Bunları tanıtıyorsunuz. Ulusal arenada tanıtmaya başladığınız uluslararası arenada da herhalde bazı çalışmalar var bu anlamda, değil mi Sayın Başkan?
Kesinlikle var. Zaten Yedi Güzel Adamın şehri Kahramanmaraş'ta ilk defa, belki Türkiye'de ilk Yedi Güzel Adam Edebiyat Müzesi var. Edebiyat Müzesi olan tek şehir biziz. Dolayısıyla bu değerlerimizi burada tanıtmak istiyoruz. Ayrıca tabii ki her şeyin öne çıkmış bir markası var. Birden çok markası var ama en önemli öne çıkan, çünkü Kahramanmaraş kültür ve sanatın da bir şehri. Sayın Cumhurbaşkanımız, bunu her yerde ifade ediyorum, Gaziantep'in gastronomide öne çıkmasında, UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na dahil olmasında, onun tanıtım toplantısında Kahramanmaraş'ın da şiir ve edebiyat konusunda UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na dahil olması Kahramanmaraş'a çok yakışacak demişti. Dolayısıyla biz aynı zamanda UNESCO'ya da ciddi bir hazırlık yapıp oraya Yaratıcı Şehirler Ağı'na dahil olmak istiyoruz. Geçen sene çok ciddi bir çalışma yürüttük. Hamdolsun iyi bir aşamaya geldik. Tabii ki UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na dahil olamadık ama yedek listede yer alarak bu iddiamızı devam ettiriyoruz.
Bu da bir başarıdır çünkü.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani sesinizin duyulduğunu gösteriyor Sayın Başkan.
Tabii. Bir de Türkiye'den ilk defa bir şehir şiir ve edebiyat konusunda uluslararası arenada kendisini tanıtma fırsatı bulmuş olacak. Bu sadece şehrimiz için değil, aynı zamanda ülkemiz için de çok büyük bir başarı olacak. Bu sürecimiz devam ediyor. Biz zaten altını çizerek söylüyorum, olmayan bir değeri değil. Zaten bu topraklarda var olan bir değeri tanıtmaya çalışıyoruz. Amacımız bu.
Çok güzel anlattınız. Şimdi Iğdır'dan İstanbul'a herkes bizleri izliyor. Yolu Kahramanmaraş'tan geçenler için bir davette bulunalım mı kıymetli başkan? Yani şiir ve edebiyat yönüyle de bir incelesinler şehri.
Kesinlikle söylüyorum. Evet, Kahramanmaraş'a geldiklerinde şiir ve edebiyatın başkentine, bu güzelliğin yanında Kahramanmaraş'ın işte gastronomisini, mutfak kültürünü, geleneksel el sanatlarını, Türkiye'nin en büyük takı tasarımını, Türkiye'nin en büyük mutfak gereçleri sektörünü, tekstili burada görecekler.
En büyük takı tasarımı da dediniz bu arada şimdi cümle arasına.
Evet, Türkiye'nin bakın nüfusa kıyasladığınızda birinci olarak Kahramanmaraş takı tasarımında bir numaralı yere sahip. Bunları da görme fırsatları olacak.
Bu da çok ilginç bir bilgi oldu.
Doğu, evet.
Efendim hanımlar, ekranları başında bizleri izleyenler, takılarınızı alın Kahramanmaraş'a geldiğinizde, dondurmanızı yiyin. Şiir ve edebiyata da doyun bir noktada diyebiliriz değil mi kıymetli başkan?
Aynen, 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 aynen.
Peki devamı gelecek herhalde bu etkinliklerin, değil mi?
Kesinlikle bu üçüncüsü bugün, dün başladık.
Bugün devam ediyor. Yarın da 7 ana başlıkta, temada ödüllerimiz var. İnşallah her yıl daha fazla artarak devam edecek. Bütün herkesi, şiirin, edebiyatın meraklısını, gastronominin ilgi duyanları Kahramanmaraş'a mutlaka yılda bir defa gelmeye davet ediyoruz. Bir de tabii bizim coğrafyamız çok zengin. Böyle 500 rakımdan 3000'e kadar yükselen bir rakım farkımız bize müthiş bir doğal güzellik, doğal miras bırakmış. Bunun da getirdiği güzellikler var. Bizim mesela 10 dakika içerisinde kayak merkezimiz var. Şimdi de kar inşallah yağmaya başlıyor.
Kış da geldi hazır.
Tabii geldi.
Sömestr yaklaşıyor.
Aynen öyle. 10 dakika içerisinde kayak merkezine ulaşma imkanları var. Orada da Avrupa Kar Voleybol Turnuvası'nı 3 yıllığına biz kayak merkezimize aldık. Geçen sene birincisini yaptık. Bu sene de ikincisi var. Herkesi Kahramanmaraş'a bekliyoruz.
Sayın Başkanım, şimdi biz istesek mesela 10 dakikada direkt gidip karın yağdığı o kayak merkezine çıkabilecek miyiz şehir merkezi?
10 dakika içinde çıkarsınız.
Çok enteresan bilgileri de burada sizler için öğrenmiş oluruz.
Evet.
Bu arada AK Parti Grup Başkan Vekilimiz Mahir Ünal'ı da gördük. O da şiire, edebiyata meraklı, hemen gelmiş.
Evet.
Çok böyle ses getiren bir etkinliğe imza attınız aslında başkanım.
Kesinlikle, kesinlikle. Sayın Bakanımız biliyorsunuz önceki dönem Kültür Bakanımız, çok şehrimizin milletvekili. Sağ olsun dün de açılışımızı onurlandırdı. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Bu tabii ki çok değerli. Bir de şöyle bir şey var. Şehirlerin markasını öne çıkardığınızda bugün dünyada ülkeler değil şehirler yarışıyor. Nüfusunun 3-4 katı ziyaretçi, turizm alan şehirler var. Kahramanmaraş niye bunlardan biri olmasın?
Ki çok aslında bilinen bir, Türkiye'de de çok popüler bir şehir kesinlikle.
Kesinlikle bakın birçok özelliği var. Yani buraya geldiğimizde birçok alanda bizim güzelliklerimiz var. Bizim yıllık 500 bin civarında bir ziyaretçi sayımız var, turist sayımız.
Yıllık 500 bin.
Evet ama
Ciddi bir rakam ama arttırılabilir herhalde.
bu az, düşük. Bizim bunu çok kısa süre içerisinde 2-3 katına çıkarmamız mümkün. Hamdolsun bu manada hem uluslararası etkinliklerle hem de doğal mirasımızın altyapısını geliştirerek inşallah bu yolda çok emin adımlarla yürüyoruz.
Hazır bu turistlerden bahsetmişken kayak merkeziyle ilgili konuyu es geçemeyeceğim. Çünkü kayak da artık böyle kışın çok popüler bir spor.
Evet.
Herkes şeyi biliyor işte Uludağ, Kartalkaya, işte Kahramanmaraş her yerden bir saat aslında uçakla Sayın Başkan. Belki İstanbul'dan.
Tabii hem İstanbul'dan hem Ankara'dan uçak seferlerimiz var. Bu tabii şu an biraz aksamaya uğrasa da.
Neden başkanım? Onu da hazır buradan <laughs> yayınlarken Türk Hava Yolları Genel Müdürlüğümüze söyleyeyim efendim.
Evet.
Gerçekten uçak biz geldik doluydu.
Pandemi nedeniyle biraz uçak seferleri şeye uğradı ama pistimizde bir iyileştirme var.
Birkaç sefer daha olsa belki
O devam ediyor. Devlet Hava Meydanları sağ olsun o konuda bir çalışma yapıyor pistin uzatılması ile ilgili. İnşallah o sorunu giderdiğimizde de uçak seferlerimizde de herhangi bir sorun olmayacak.
bu yayından sonra da belki biraz hızlanır. Çünkü efendim vatandaş kışın kayak yapmak istiyor, yazın dondurma yemek istiyor, şiire, edebiyata doymak istiyor. Nereye gelmeli? <laughs>
Kahramanmaraş'a gelmeli. Şiir ve edebiyatın başkenti Kahramanmaraş'ı. Kayak için gelmeli, şiir için gelmeli, gastronomi için gelmeli.
Doğa turizmi için gelmeli. Çünkü çok zengin doğamız var. Demin de bahsettiğim gibi. Bunların hepsi de Kaplıcamıza gelmeli. Bakın bu kadar güzellik çok şehirde yok.
Kaplıca'da var.
Evet, Kaplıca da var. Bunlar hepsi 20 dakikalık, 30 dakikalık mesafelerde. Bugün <clears throat> bakın Ali Kayası diye bir bölgemiz var. Buradan 17 kilometre. Orada bir kamp alanı ve bir cam teras projemiz var. Nisan'da da inşallah hizmet açılıyor. Burası dünyanın en eşsiz manzarası olan güzelliklerden biri. Ilıca'mız var. 20 dakika içerisinde Kaplıca'ya ulaşabiliyorsunuz. Fırnız Vadimiz var. Dünyanın en güzel vadilerinden biri. Yeşilgöz yine dünyanın en güzel mekanlarından biri. Doğal mirasımız. Hatta şunu söylüyoruz, bir sloganımız var. Dünyanın gözü Maraş'ta, Maraş'ın gözü Yeşilgöz diyoruz. Nereye gitseniz eşsiz bir güzellikle, manzarayla karşı karşıya kalıyorsunuz.
O kadar güzel anlattınız ki benim gözümde canlandı. Ekranları başında bizleri izleyen izleyicilerimiz de hem canlandırmışlardır gözlerinde hem de gelmek isteği uyanmıştır diyoruz Sayın Başkanım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hazır buradayken çevre şehirlerdeki vatandaşlara da bir duyurumuz olsun son olarak. Şu şiir ve edebiyatla ilgili o kodumuzu tekrar bir söyleyelim Sayın Başkan, öyle kapatalım yayını.
Evet, bizim tabii özellikle şuradan başlayarak söylemek istiyorum. Kayakla ilgili kısma bir noktayı daha ifade edeyim.
Tabii buyurun.
Bizim komşularımızın iklim şartları itibariyle çok kar alan şeyler değil. Gaziantep olsun, Şanlıurfa olsun, Adana olsun, Osmaniye olsun.
Kara hasret şehirler.
Sadece evet, bunların en kısa zamanda ulaşabileceği kayak merkezi Kahramanmaraş Yedikuyular Kayak Merkezi. Dolayısıyla çok da yakın bir mesafede dün başlayıp bugün devam edecek olan, yarın ödülleri takdim edeceğimiz olan şiir ve edebiyat etkinliğimize bütün komşu şehirlerimizi, bütün Türkiye'den herkesi ilgi duyanı Kahramanmaraş'a davet ediyoruz. Kendilerinin iyi bir vakit geçireceğine hiç şüpheler olmasın diyoruz.
Evet, o kadar güzel anlattı ki Kahramanmaraş'ın kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanı. Biz de kendisini keyifle dinledik. Söz İstanbul stüdyolarında efendim.
İsmail, çok keyifli bir yayındı. Keşke biz de Kahramanmaraş'ta olsaydık. O etkinliği kaçırmasaydık diyelim. Reklamlara geçiyoruz.